Evet, iyi akşamlar, ben kardeşim Bayram için İsmail Türk'ten bir şarkı istiyoruz demişlerdi. Yine Samsun'da, Samsun'dan değil mi, doğru? Samsun'dan Mustafa Şahin. Şu anda Samsun'dan İzmir'e gidiyorum. Sıradaki şarkıyı Ayşegül Coşkunsu için istiyorum demiş. Eşinden Soner Değirmenci'ye, Ali Kınık'tan Çocuk Gibiyim. Çalar mısınız? İyi yayınlar dileriz demişler. Tamam, şarkı hazır listemde. Bir de herkes Murat Seven olabilseydi dünya adamdan geçilmezdi. Her zaman her yerde adam gibi adam, kocam nefesim Murat Berlin Seven. İyi kim demiş. Eşim Emre Tıknazoğlu'na Sakiler Dünyadan Uzak şarkısını yayınlar mısınız? Beni yarın erkenden arar mısın? Seni çok seviyorum demiş. İyi yayınlar Murat Bey. Rica etsek Müslüm Baba'dan Kalleş Dünya şarkısını yayınlar mısınız? Şimdiden teşekkür ederim. Kolay gelsin. Zühre Nur yollamış. Ben Eda, sevgilim Ertuğrul Çelebi'ye sevdiklerime selam, e, selamun aleyküm. Canım sabah işe gideceğim. Erkenden yatacağım. Seni çok seviyorum. Her ne olursa olsun her zaman yanındayım. Tez zamanda kavuşmak dileğiyle. İyi geceler Ertuğrul Eda Çelebi demişler. Yeğenim Ozan Paskap için Murat Göğebakan'dan Ay Yüzüm şarkısını çalar mısınız? Doğum gün kutlu olsun paşam. Her zaman yanındayız. Mutlu yıllar Senay, Şenay ve Nuray teyzeleri demiş. Selamünaleyküm abi, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar Biricik kardeşim Ta için Ahmet Kaya'dan Kum gibi şarkısını çalar mısınız demişler. Tamam, listeme alacağım. Merhabalar, ben Fatoş, sıradaki şarkı canım bir tanem kardeşim Kudretim için gelsin. Çok seviyorum seni ablam demiş. Ablası yollamış. Mustafa Plan'dan yine Samet Polat'a, Mucu Hoca armağan edilmiş. Tüm güzel şarkılar kardeşlerim için armağan olsun demiş. Mustafa Plan yollamış. Sevgili Kaptan Tutku, o da dinliyor. Bu arada yine şarkım Erginler Oto'ya, sevgili Kavaklı Murat Usta'ya sevgilerimle gelsin. Selamünaleyküm abi.